Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Küçük Yalı'daki Ziyaettin abinin yanına geldik. Evet, burada müstakil bir dairesi olan ve bahçesinde bitki yetiştiren bir abimiz bu. Bu konularda bayağı bir bilgisi var. Bugün bir müşterisinin bir kumkuat bitkisinin bakımını yapacak. Toprak değişimi ve budaması ve sulaması nasıl olur bizlere onu gösterecek.
Bu videoda izleyeceğiniz toprak karışımını ve budama işlemini ihtiyacı olan ve yapılması gereken bitkileriniz için uygulayabilirsiniz. Siz takipçilerim için burada çekim yapmama müsaade eden Ziya Bey'e öncelikle teşekkür ediyorum. Kumkuat bitkisinin bakımı nasıl yapılır? Gelin bir de ondan izleyelim.
Torfla perlit karışımı, bir de bahçe toprağı mesela orman toprağı karışımı, tarla yani tarla diyelim en doğrusu.
Hı hı.
Elenmiş tarla toprağı, gübreli, koyun gübreli karışık. Ve bunları harman edip ondan sonra dikeceğiz. Diktikten sonra da kendi şey suyunu vereceğiz, can suyunu vereceğiz. Birazcık da şöyle hmm, vitamin. Mesela, ha, yerli.
Vitamin de vereceğiz.
Evet, yerli vitamin. Ve azottan başla
Hı hı.
şeyine kadar. Yani A'dan Z'ye kadar vitamin. Hepsi içinde bir karışım var. O karışım biz kullanıyoruz.
Tamam.
Başka bir şey yapmana gerek yok. Ama bunun önemli olan mesela bahçe toprağı, ama bahçe toprağının kaliteli, kumlu. Böyle e, taş gibi kesilenlerden değil.
Demin senin üzerine eklediğin gibi kumlu olacak.
Heh, aynen.
Tamam. Kumlu bahçe toprağı.
Evet. Yani bu toprak hiçbir yerde bulamaz. Yani bu toprak çok kaliteli bir toprak. Bunu biz adamlardan buraya getirttirinceye kadar, ya nasıl diyeyim?
Tutayım ben onu.
Şöyle tutarsın çok iyi. Eğik olmasın da.
Tamam.
Gördün mü? Tam bir karar.
Evet. <laughs>
<laughs> Vallahi. Ölçüyle yapsa olmaz. Hmm, tamam. Şimdi hemşerim ben sana bir şey söyleyeyim. Bu ne?
Neye göre dikkat ediyoruz kestiğimiz yerleri?
Kestiğimiz yerleri şeyine göre. Mesela e, şimdi mesela bunu daha yukarıdan kesersen bu e, şey bağlamaz. Bunu burada mesela e, kurumaya başlar buradan aşağıya.
He.
Ondan sonra buradaki dala da zarar verir.
Kısa kesmemiz gerekiyor o yüzden.
Evet ha. Yaptığın zaman mesela bir de yani böyle düz değil de mesela.
Şöyle yatay olarak keseceğiz.
Heh, aynen.
Şu şekilde. Düz kesmeyeceğiz.
Aynen. Ha, evet.
Tamam.
Şimdi bak. Buna e, ha, burada bak bu bozulmuş. Bunu buradan alalım. Aha, bak bu bozulmuş burada. Gördün mü? Bunun meyvesini ye.
Hmm, kurumaya başlamış.
Ye meyvesini, benim elim temiz. Meyvesini ye ye.
<laughs> Tamam abi.
Aha. Evet.
Buradan kuruduğu için bunu kestik.
Hı hı. İşte bu topraktan topraktan tam nefes alamamış toprak.
Şöyle bir geçeyim ben. Heh.
Tamam mı canım? Yani
Onu neden kestik şimdi?
şimdi mesela bu arayı açmazsan bu zayıf olur yani dallar.
Hı. Tamam.
Dallar zayıf olur. Dallar zayıf olunca ondan sonra bu mesela e, meyve verimini azaltır.
O yüzden ortayı boş bırakmamız gerekiyor.
Evet evet aynen. Bak mesela, mesela şunu mesela şu bunu mesela böyle dikine gittiği zaman bu arayı doldurur. Bu dal.
Hmm.
Doldur, doldurmaması için de şunları bırakacaksın. Mesela böyle gidecek.
Yana doğru açılsın.
Ha, yanı da açılsın.
Şimdi zayıf dallarını alıyoruz.
Şu daha önce meyve vermiş olan şu uçları koparmaya gerek var mı?
Evet. Yok, şu anda gerek yok.
Gerek yok.
Şimdi bak, ağacın şeyine göre. Mesela şimdi bunun fiziki bu vaziyette.
Tamam.
Eğer bunu buradan kesip de yani şey yaparsan bu sefer da ağaç küser kendine.
Hmm.
Şimdi bunlar mesela böyle uzayacak. Ama sen aradaki o zayıfları almazsan bunlar o uzamayı zayıf yapar ve ileride kurumaya yüz tutar.
Kaba yaprakları da aldık.
Hı hı, evet. Bunlar, bunlar gitsin. Bunlar böyle bu tarafa gider.
Doğru.
Bu da ondan sonra yöne, ya bu yöne gider veyahut da bu yöne gider. O kendini tayin, yön tayin eder. Ya bozulmuş zaten, dökülürler onlar. O tamamdır.
Bu Ziyaettin abinin kendi hazırlamış olduğu özel bir karışım. Şimdi kumkuat bitkimize onu veriyor.
Farklı bir organik karışım tarifini öğrenmek isterseniz yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Sulama ne zaman yapılmalı size bir örnek ile göstermek isterim. Parmağınızın ikinci boğumuna kadar toprağa sokunuz. Eğer kuru ise sulamada bayağı geç kalmışsınız demektir. Hafif nemli olmalıdır. Buradaki saksı bayağı kuru bir saksı. Zaten burada bitki de yok. Ben sadece örnek olarak bunu göstermek isterim. Buradaki toprak ise düzenli sulanan bir toprak. Kontrol ettiğimizde toprağın nemli olduğunu görüyoruz. Şu an için sulamaya gerek yok.
Bayağı da iri meyveleri de zaten bunlar bak.
Tabii tabii. Hı hı.
Daha bir yanında çiçek var burada.
Daha, daha şimdi tam zayıf zamanı yani. Şimdi bir de Nisan'dan sonra seyretsen burayı.
Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma destek olmak için lütfen abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.